otuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma, Bursa Karacabey'de erkenci soğan ekilişi. Saha çok güzel hazırlanmış. Mimzerimiz Şakalak havalı mibzer, on sıralı. Sıra arası on sekiz santim, sıra üzeri altı santime ekiyor. Traktörde Topgun uygu sist-, uydu sistemi var. Evet, mükemmel bir ekiliş oluyor. iki bin yirmi üç yılının turfanda ilk soğanları olacak. Bütün ülke çiftçimize hayırlı, bol bereketli yıllar olsun.